Bu tür içeriklerin devamının gelmesi için ve tabii daha da ayrıntılı anlatımların da gelmesi için ilgilendiğiniz, merak ettiğiniz konuları lütfen yorumlarda paylaşın. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Hadi o zaman matematiğin bu asi dehasının hikayesine hep birlikte dalalım.
İşte bu sözler, bugün elektrik mühendisliğinin temelini atan ama kendi döneminde akademik otoriteler tarafından tamamen dışlanmış, kendi kendini yetiştirmiş bir dahi olan Oliver Heaviside'a ait. O, sonuçların doğruluğuna ispatın o şık zarafetinden çok daha fazla önem veren bir pragmatistti. Onun felsefesini belki de en iyi şu sorusu özetliyor: akşam yemeğimi sindirebilmek için sindirim sürecinin bütün detaylarını anlamak zorunda mıyım? İşte bu teori dediğin pratiğe hizmet etmeli diyen bir zihnin manifestosuydu adeta.
Gelelim hikayenin merkezindeki o büyük çatışmaya. Bu bir yanda Heaviside'ın fiziksel matematik dediği yaklaşımıyla, diğer yanda dönemin akademik dünyasının talep ettiği o katı, titiz matematik anlayışı arasındaki bir savaştı. Bu iki felsefe, bilgiye giden yolda birbirinden tamamen farklı iki yolu temsil ediyordu.
Heaviside'ın temel felsefesi aslında çok basitti. Matematik, fiziğin hizmetinde bir araçtır, kendi başına bir amaç değil. Ona göre bir telgraf kablosundaki sinyalin nasıl bozulduğu gibi somut, gerçek bir fiziksel problem matematiksel yöntemlerin gelişmesine öncülük etmeliydi. Akademisyenlerin o soyut, saflık ve kesinlik takıntısıysa bu tür pratik keşiflerin önünde kocaman bir engeldi. Heaviside için matematik öyle fil dişi kulelerde oynanan bir mantık oyunu değildi. Doğanın sırlarını çözmek için yapılan bir deneydi.
Yani bu sözler onun asi duruşunu ve neyi amaçladığı o kadar net ortaya koyuyor ki, o saf matematikçiler için değil, pratik düşünen mühendisler, fizikçiler için yazıyordu. Amacı, bilgiyi o fil dişi kulelerden indirip çalışan, üreten insanların ellerine vermekti.
Peki, Heaviside'ın bu fiziksel yaklaşımı pratikte ne anlama geliyordu? Gelin şimdi dönemin en sarsılmaz kabul edilen bilimsel gerçeklerinden birini, yani gezegenimizin yaşını nasıl temelden sarstığına dair somut bir örneğe bakalım. Bu, onun yöntemlerinin gücünü kanıtlayan en çarpıcı vakalardan biri. Şöyle düşünün, o dönemin en büyük fizikçilerinden biri, Lord Kelvin, dünyanın başlangıçta erimiş bir küre olduğunu varsaymış ve soğuma oranını hesaplayarak bir yaş tahmini yapmıştı. Ama bu hesaplamanın temelinde kritik bir varsayım vardı. Dünyanın her yerinde ısı iletkenliği yüzeydeki kayalarla aynıdır. Ve bu hesap bilim dünyasında neredeyse kanun gibi kabul ediliyordu.
Ama Profesör John Perry, Kelvin'in bu varsayımına meydan okudu. Fiziksel sezgisi ona çok basit bir şey söylüyordu. Daha sıcak ve daha yüksek basınç altındaki iç katmanların ısıyı çok daha iyi iletmesi gerekirdi. Fakat bir sorun vardı. Bu yeni ve çok daha gerçekçi varsayımı mevcut matematiksel yöntemlerle çözmek neredeyse imkansızdı. İşte tam bu noktada Heaviside devreye girdi ve Perry'e kendi geliştirdiği operasyonel yöntemi kullanarak bu karmaşık problemi birkaç satırda nasıl çözeceğini gösterdi.
Normalde dönemin en iyi matematikçilerinin bile haftalarını alabilecek bir soruydu bu. Ve işte sonuç. Akıllara durgunluk vericiydi. Heaviside'ın Profesör Perry için yaptığı hesaplama 9.608 milyon yıl, yani yaklaşık 9,6 milyar yıl sonucunu verdi. Bu Kelvin'in tahmininin tam 96 katıydı. Bu devasa rakam, jeologların ve Darwin'in evrim teorisinin o kadar çok ihtiyaç duyduğu o uzun zaman dilimlerini nihayet onlara veriyordu. Fiziksel bir sezgi, doğru matematiksel araçla birleştiğinde, bilimin bütün bir paradigmasını resmen değiştirmişti. Peki, Heaviside'ın bu kadar karmaşık problemleri bu kadar inanılmaz bir hızla çözmesini sağlayan o gizli silah neydi? Cevap, onun en büyük icadı olan operasyonel hesapta yatıyordu. Bu, matematiğe tamamen yeni bir bakış açısı getiren devrimci bir yöntemdi. Fikir aslında dahice ve basitti. Bir sistemin zamana bağlı davranışını tanımlayan o karmaşık diferansiyel denklemleri doğrudan çözmek yerine, Heaviside bu denklemleri alıp cebirsel bir operatörler dünyasına taşıyordu. Bu sihirli dünyada kalkülüsün en zorlu işlemleri olan türev ve integral, bildiğimiz basit çarpma ve bölme işlemlerine dönüşüyordu. Çözümü bu basit cebirle bulduktan sonra da sonucu tekrar gerçek dünyaya tercüme ediyordu. İşte bu tam bir deha anıydı. Mesela ikinci dereceden türevi olan bir denkleminiz var diyelim. Geleneksel olarak bu çok karmaşık bir iştir. Heaviside ise basitçe dedi ki P zamana göre türev olsun, yani d bölü dt. O zaman ikinci türev ne olur? P kare, yani P kare. Birdenbire o korkutucu görünen diferansiyel denklem sanki lise cebiri çözer gibi alabileceğiniz ikinci dereceden basit bir polinoma dönüştü. İnanılmaz değil mi? Şimdi ekranda Heaviside'ın operasyonel formüllerinden birini görüyorsunuz. Biliyorum, ilk bakışta biraz göz korkutucu durabilir. Ama gelin bir bakalım ne anlatıyor. Cosh Qx ve sin h Qx terimleri, yani hiperbolik fonksiyonlar, dalganın kablo boyunca nasıl ilerlediğini ve şekil değiştirdiğini tanımlıyor. Q parametresi, kablonun direncini, kapasitansını, yani fiziksel özelliklerini içinde barındırıyor. E terimi ise başlangıçtaki voltaj darbesini temsil ediyor. Bu tek bir cebirsel satır, bir teldeki dalganın tüm karmaşık davranışını, yani yayılmasını, bozulmasını ve yansımasını tek seferde inanılmaz zarif bir şekilde paketliyor. Bu sonuca geleneksel yöntemlerle ulaşmaya kalksanız, sayfalarca süren ve hataya çok açık hesaplamalar yapmanız gerekirdi. Peki bu müthiş teori pratikte ne işe yaradı? Gelin şimdi 19. yüzyılın sonlarındaki en acil mühendislik sorunlarından birine gidelim. Transatlantik denizaltı kabloları üzerinden net sinyaller göndermek. İşte bu problem Heaviside'ın teorisinin en önemli uygulama alanı oldu.
Düşünün, bir sinyali uzun bir kablo boyunca yolluyorsunuz. Sinyal ilerledikçe sanki bir damla mürekkebin suya yayılması gibi dağılıyor, bulanıklaşıyor, mesajın keskinliği kayboluyor. Yetmezmiş gibi sinyal kablonun sonuna ulaştığında geri yansıyıp gelen yeni sinyallerle karışıyor. Dönemin matematikçilerinin elindeki en güçlü araç Fourier serileriydi. Ama bu yöntem o kadar hantal, o kadar yavaştı ki pratik mühendislik hesaplamaları için tam bir kabustu. İşte ekranda gördüğünüz bu görsel doğrudan Heaviside'ın kendi kitabından ve yönteminin ne kadar güçlü olduğunu bize gösteriyor. Bu eğriler bir telgraf sinyalinin gönderildikten sonra kablonun farklı noktalarında, farklı zamanlarda neye benzeyeceğini tam olarak gösteriyor. Yani artık mühendisler karanlıkta el yordamıyla ilerlemek ya da deneme yanılma yapmak zorunda değildi. Sinyal bozulmasını matematiksel olarak öngörebilir ve sistemlerini buna göre tasarlayabilirlerdi.
Heaviside'ın çözümlerinin güzelliği de tam olarak buydu zaten. Onun formülleri sadece matematiksel olarak doğru değildi, aynı zamanda sezgiseldi, fiziksel olarak anlamlıydı. Formülleri önce ana dalganın, ardından da onun yansımalarının toplamını temsil ediyordu. Yani olaylar fiziksel olarak nasıl gerçekleşiyorsa matematikte aynen onu anlatıyordu. Bu, onun fiziksel matematik felsefesinin kusursuz bir yansıması.
Peki, bütün bunlardan ne çıkaracağız? Heaviside'ın bu pragmatik, bu fiziksel temellere dayanan matematik yaklaşımının bize bıraktığı miras ne? O, bize bilginin amacının zarafetten önce fayda olduğunu hatırlatıyor. Bugün mühendislik fakültelerinde Laplace dönüşümü diye öğretilen o temel teknik var ya, işte o aslında büyük ölçüde Heaviside'ın o kural dışı operasyonel hesabının matematiksel olarak temize çekilmiş, biraz daha ehlileştirilmiş hali. Onun inanılmaz derecede etkili yöntemleri, başlangıçtaki tüm o dirence ve dışlanmaya rağmen zamanla zafere ulaştı. Neden mi? Çünkü basitçe işe yarıyorlardı. Ve bilimde, mühendislikte günün sonunda en önemli ölçüt işte budur. Heaviside'ın hayatı ve çalışmaları bizi işte bu temel soruyla baş başa bırakıyor. İnovasyon, kurallara sıkı sıkıya bağlı kalarak mı yapılır, yoksa bazen ilerlemek için kuralları yıkmak mı gerekir? Bu, sadece 19. yüzyılın değil, bugün bile araştırma laboratuvarlarından teknoloji şirketlerine kadar her yerde geçerliliğini koruyan capcanlı bir tartışma.